Sinirlendirmek için söylemiştir ya. Faruk korkutmak için herhalde.
Yalnızken mi? Amaç eğer can yakmaksa bunu bizim yanımızda söylerdi. Annem sorgusuz sualsiz İstanbul'a taşınmayı nasıl kabul etti mesela?
Şantaj mı diyorsun?
Bilmiyorum, bilmiyorum Süreyya. Vallahi bilmiyorum, kafayı yiyeceğim yemin ederim. Of. Gariple ilişkileri çok eski. Belli ki geçmişte bir hikaye var. Yani annemi hatırlasana, Garip'i ilk gördüğünde aynen böyle davranıyordu. Ülfet'e davrandığı gibi. Ben babamla annemi gördüm. Süreyya asla böyle değillerdi. Öte yandan bu benim annem ya. Bu benim annem ya. Ya ne olur böyle bir şey olamaz. Olmasın ya.
Olmaz. Bak Faruk, mümkün değil. Senin annen hayatını kuralları için yaşayan bir kadın. Hadi tamam diyelim ki o zaman saklamak zorundaydı. O zamanki şartlara göre. Şimdi niye saklasın ya? Gariple bu kadar mutluyken. Senin gözlerinin içine baka baka, sevdiği adamın gözlerinin içine baka baka nasıl böyle bir yalan söyler? Hadi söyledi diyelim, nasıl bu kadar mutlu olur? Faruk mümkün değil diyorum bak. Ya böyle bir şey olsaydı annen ya çıkar söylerdi ya da benim tanıdığım annen ortaya çıkmasından bu kadar korkuyorsa asla garibi hayatına almazdı.
Değil mi?
Evet.
Ben de böyle düşünüyorum da şu amalar falanlar filanlar ve kafayı yiyeceğim.
E sor. Çık karşısına. Anne ben böyle böyle duydum, ne diyorsun de. Ya anlayacaktır annen senin bunu.
Yapamam. Eğer gerçekten böyle bir şey yoksa ondan şüphelenmiş olmamla yaşayamaz annem.
DNA testi yaptırsan acaba? Yani sadece sen bilsen sonucunu. Kimsenin bilmesine gerek yok.
Ben buna hazır mıyım?